Ve test 5 soru 11. Azalan verim yasasına göre diyor, sermaye miktarı sabitken istihdam edilen işçi sayısı arttırıldıkça aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Yani çok yüksek ihtimalle gelebilecek bir soru bu. Azalan verim yasası çok önemli bir yasadır. Azalan verim yasasına göre arkadaşlar, faaliyet döneminde firmalar üretim yaparken, üretim kapasiteleri sınırlıyken istihdam ettikleri her bir işçinin üretime katkısı giderek azalacaktır. Sakın ha unutmayın. Azalan verim yasasına göre, hiç üşenmeden siz de benimle yazın lütfen. Azalan verim yasasına göre, azalan verim yasasına göre kısa dönemde, kısa dönemde ne demek Allah aşkına? Kaç yıl, kaç günü ifade eder kısa dönem? Yok, öyle somut bir karşılığı yok. Kısa dönemden kastı şu, firmanın üretim kapasitesini arttırmasına yetmeyecek kadar olan dönem. Yani firmanın yeni bir teknoloji geliştirmesine yetecek zamanın olmadığı, fabrika sayısını, bina, arsa, arazi sayısını değiştiremediği, mevcut teknolojisini kullanmaya zorunlu olduğu, yani ne kadar büyük bir firma olsun, dünyanın en büyük dev çok uluslu şirketi tröstü olsun, yine de üretim kapasitesinin sınırlı olduğu dönem. Tamam mı? Kısa dönemde. Parantez içinde yazalım o zaman arkadaşlarım. Üretim kapasitesi sınırlı iken işçi sayısı arttırıldıkça, azalan verim yasasına göre işçi sayısı arttırıldıkça her bir işçinin ya da her bir iş gücünün, her bir emek faktörünün üretime katkısı ne olur? Üretime katkısı azalır. İşte azalan verimden kastı budur zaten. Her bir işçinin verimi bir öncekinden daha düşüktür. Çünkü neden? Aslında sonradan gelen işçiler daha vasıfsız, daha deneyimsiz, daha niteliksiz, eğitimsiz olduğu için değildir. Bütün işçilerin homojen olduğunu varsayıyoruz. Ancak firmanın üretim kapasitesi zorlanmaya başlıyordur ya. Artık makineler yavaşlamaya başlıyor ya da eskimeye, püskümeye, bakıma, onarıma ihtiyaç duymaya başlıyorlardır. Üretim kapasitesindeki kısıtlar sonradan gelen işçinin daha düşük verim koşullarında çalışmasını zorunlu hale getiriyordur. Sakın unutmayın. Azalan verim yasasına göre kısa dönemde, yani üretim kapasitesi sınırlıyken işçi sayısı artırıldıkça her bir iş gücünün üretime katkısı azalır. Şimdi siz bana şunu söyleyin. İstihdam edilen her bir iş gücünün, ek iş gücünün üretime katkısına ne ad verilir? İstihdam edilen her bir iş gücünün üretime katkısına ne ad verilir? Marjinal fiziki ürün denir arkadaşlar. Azalan verim yasasına göre kısa dönemde diğer girdiler sabitken, yani üretim kapasitesi sınırlıyken, yeni makinelerin alınması için gerekli olan kaynak zaman yokken, mevcut kapasiteyle üretim devam ediyorken, üretime katan her bir iş gücünün marjinal veriminin azalmasına azalan verim yasası denir. O halde haydi şıkları okuyalım.
Marjinal fayda azalır. İşçi sayısı artıldıkça aşağıdakilerden işçi sayısı marjinal fayda ne alakası var? Marjinal fayda tüketim arttıkça azalır. Onu yazalım bunun yanına, işimize yarasın. Tüketim arttıkça marjinal fayda azalır. Tekrar yazacağız, anlaşıldı. Tüketim arttıkça marjinal fayda azalır. Buna ne denir? Azalan marjinal fayda yasası. Bu kadar basit. Ya da diğer ifadesiyle ne? Birinci Gossen yasası. Sakın unutmayın. Tüketimle marjinal fayda arasındaki ters yönlü ilişkiyi Gossen geliştirmiş. Biz burada üretimden bahsediyoruz. Toplam fayda, fayda ile alakası yok. Fırsat maliyeti hiç alakası yok. Marjinal ürün hasılatı artar, marjinal fiziki ürün azalır. Artmaz, azalır. Tabii ki azalan verimden bahsediyoruz. Adı üstünde, yanıt E'dir arkadaşlar. Sakın ha unutmayın. Tükettiğimiz son birim maldan elde ettiğimiz faydaya marjinal fayda diyoruz. Üretime katılan son işçiden elde edilen ürüne marjinal ürün diyoruz. Sattığımız son maldan elde ettiğimiz hasılata marjinal hasılat diyoruz. Demek ki marjinal kavramlar nasıl tanımlanıyor anladık değil mi? Bir birim daha tüketim yaptıkça elde ettiğimiz fayda marjinal faydadır. Bir birim daha işçi istihdam ettikçe elde ettiğimiz ürün marjinal üründür. Bir birim daha mal sattıkça elde ettiğimiz hasılat marjinal hasılattır. Bize sorduğu soru marjinal ürünle ilgili. Kısaca marjinal ürün diyorum. Marjinal fiziki ürün de diyebilir. Tabii ki sayılabilir olan ürün fiziki bir değere sahiptir. Azalan verim yasasına göre sermaye sabitken, yani kısa dönemdeyken, yani üretim kapasitesi sınırlıyken, istihdam edilen işçi sayısı artırıldıkça aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Pek tabii ki de marjinal fiziki ürün azalır. Bu kadar.